Arkadaşlar merhaba. Adalet Bakanı'nın bugün uzlaştırma sempozyumunda yapacağı konuşma merak ediliyordu. Bu konuşmanın en akılda kalıcı, en önemli kısımlarını yayınlıyorum şimdi.
Başsavcılarımız, Adalet Komisyonu başkanlarımız, değerli yargı mensuplarımız, kıymetli basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ve bu anlamda her iki alanda da çalışan çok değerli yargı mensuplarımıza, emeği geçen herkese, akademisyenlerimize, katkı sunan, sempozyuma katılan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Avrupa Konseyi'ne, Avrupa Birliği'ne destekleri için, Finans Ofisi'ne, Ceza İşleri Genel Müdürlüğümüze, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğümüze, Bakan Yardımcılarımıza, Başsavcılarımıza, komisyon başkanlarımıza, birim amirlerimize, hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Bakan'ın yapmış olduğu bütün konuşmalardaki gibi yarım saat hoş geldiniz, yarım saat teşekkür ederim güle güle kısmı. Oradaki herkesin gönlünü alıyor sağ olsun. Arada da yaptık, yapacağız, edeceğiz. Yani ben izledim, sizler de izleyip boşuna zaman kaybetmeyin diye yayınlayayım dedim. Görüşmek üzere.